Evet, diğer konuklarımızı da hızlıca takdim edelim. Hüdapar Sosyal İşler Başkan Yardımcısı Sayın Aynur Sülün. Aynur Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun, teşekkürler. Sosyolog, Sosyal Hizmetler Uzmanı Sayın Fatma Özçelik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok sağ olun. Türkiye Aile Meclisi Başkanı Sayın Adem Çevik, hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkürler. Fatma Hanım, şimdi tabii görüyoruz yani aslında yasalarla, uygulamalarla, yürürlükte olan düzenlemelerle bir bütün olarak fıtrata savaş açılmış durumda. Türkiye'deki hem medya hem de diğer siyasiler yani kendilerinden olunca farklı bir yaklaşım içerisine giriyorlar. Muhalefette olunca farklı bir yaklaşım içerisine giriyorlar. Aslında sahada uygulanan yöntem aynı. Adem Bey geniş bir şekilde bunu açıkladı, ifade ettiler. Bir sosyal hizmetler uzmanı olarak yani devlet buna nasıl yaklaşmalı? Çünkü yetkililerin vermiş olduğu mesajlarla sahada uygulamalar çok çok birbirinden farklı. Siz neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben öncelikle Müslüman kimliğimi öne çıkarmak isterim. Çünkü her şeye bu kaynaktan bakmamız gerekiyor. Gerçek anlamda bu dünyada yaşama sebebimiz Allahü Teala'nın bizi deneme isteğinden kaynaklanıyor. Ve bu deneme biz ruhumuzu teslim etme noktasına geldiğimiz anda bitecek. Yani biz ölene kadar mücadele etmek durumunda olduğumuz bir hayatı yaşıyoruz. Müslüman kimliğim ve İslamiyet bana her zaman hak ve batılın olacağını, her zaman benim nefsimin, ruhumun, zihnimin, toplum ya da ailemin deneneceğini söylüyor. Allahü Teala beni malımla, canımla, evladımla her türlü deneyeceğiyle ilgili bilgi veriyor. Bir kere bu kaynağı kesinlikle başa koyuyorum. Daha sonra sosyolog kimliğini ortaya koyarak toplumun gelişmesi, değişmesi tamamen alttan başlayan bir sistemdir ama insanları yönetenler de kanunlardır. Bir şey kanuna dönüştükten sonra toplumun ona uyması beklenir. Uymadığında da maalesef ceza olur. Eğer siz sağlıklı, toplumun lehine bir kanun çıkarmazsanız o topluma zulmetmiş olursunuz sosyal manada. O yüzden bu anlamda Adem Bey'in, Aynur Hanım'ın sözlerine bu noktada çok katılıyorum. Çünkü bizler yönetildiğimiz şekliyle yaşamak zorundayız. Biliyorsunuz bundan önce İslami ya da dini yaşantımız sebebiyle cezalandırıldığımız kanunlarla da bir dönem yaşadık ve bunun ne kadar zor olduğunu hepimiz tecrübe ettik.
Evet.
Öyleyse bizi yönetenler kanun, tüzük ya da yönetmelik ya da uluslararası sözleşmelere imza atacak insanları çok iyi seçmemiz gerekiyor ya da çok iyi denetlememiz gerekiyor.
Bu noktadan bakıldığında kesinlikle sosyolojik olarak da toplumun aktif olması, bu sosyal gruplar olabilir, ekipler olabilir ya da dernekler, hiç fark etmez. Her alanda kendini ispat eder, istikrarlı bir şekilde eğer Müslümansa, Müslümanlığını kabul etmişse, İslam'ı tüm ritüelleriyle, söylemleriyle gerekirse sahada, meydanda, sosyal medyada, filmde, sinemada, görsel ya da yazılı medyada her an her zaman bulunmak zorunda, herkes imkanı nispetinde. Sosyal hizmetler bölümüne baktığımda ben maalesef toplumsal cinsiyet söylemi, CEDAW, 6284, İstanbul Sözleşmesi, Ebced gibi tüm sistemlerin proje bazında esasında hak ve batılın temel savaşını oluşturduğunu görüyorum. Bu insanlar biz Avrupa'ya uyum sağlayalım diye kapılarına gittiğimiz günden beri, daha evvelinde de Kurtuluş Savaşı ile birlikte kurtulamadığımızı ifade ettiğimiz dönem içerisinde içimize girdiler ve onların maksadı da temelde şeytani olarak bizi ifsad etmek, toplum olarak çözmeyi gerektiriyor. Bunun için ilk önce kadın ve erkeği bozmaları gerekiyor. Yani kadın ve erkeği rakip, biz ekibiz esasında kadın ve erkek olarak Allahu Teala'nın yaratmış olduğu sisteme baktığımızda birbirimizi tamamlayan temel iki unsuruz insan olarak. Ama baktığınız zaman toplumsal cinsiyet eşitliği ya da o söylemlerin temel ve arka planına kadın ve erkeği birbirine rakip hale getirme niyetiyle ortaya koyuyorlar. Bir yerde rekabet varsa orada her türlü nefret, düşmanlık ve negatif aktivite oluşmak zorunda. Kadın ve erkek karşılıklı olduğu andan itibaren de hak savunuculuğu adı altında, işte özgürlük adı altında, bireysellik adı altında artık tamamen İslam dışı terminolojiden çıkarak sadece dünyada var olan, yaşayan, hayat ve ölüm arasında sıkışmış bir insan tipi ve toplumu görüyoruz. Maalesef bu noktadan baktığımızda da bu sözleşmeler bizi ifsad ediyor, etmek durumunda. Biz İslamiyet'i gerçek manada yaşayan toplumlar olsa idik, maalesef şu anda bunları tartışıyor olmazdık. Çünkü bu uluslararası sözleşmeler bile bizim çok övünerek işte başımıza geçirdiğimiz insanların belki de bir defa bile okumadan 24 saat içerisinde çok güzel deyip geçirdikleri sistemler. Bizler yıllar sonra onların acılarını görüyoruz. Ben incelediğim zaman görünüşte zemin olarak baktığımda kadın ve erkek eşitliğini, adaletini savunur gözüküyor. Ama özellikle mesela Ebced'in içerisinde bir madde var. Veliler için Din, dil, ırk ve mezhep veyahut da cins ve cinsel yönelim konusunda ayrım yapılmaz deniyor. Siz şimdi din, dil ve ırk ya da mezhep herhangi bir konuyu duyduğunuzda herhangi olumsuz bir şey hissetmiyorsunuz. Ama oraya sadece bir kelime, cinsel yönelimi de ekleyerek bize bunu çok güzel paket olarak sunuyorlar. Maalesef bizim insanlarımız da paket olarak sunulduğunda o çok azmış gibi gözüken fakat çok önemli bir açılıma giden, bizi ifsada götürecek o kelimeyi göremiyorlar ya da görmek istemiyorlar. Bugün baktığınızda yıllarca bu projeler ülkemizde, milli eğitimde, okullarda binlerce öğretmene sunuldu ve onların geri dönüş raporlarını okudum ben. Çok memnun olduklarını, çok gerekli olduğunu, toplumun bu konuda ihtiyacı olduğunu ifade eden bildiriler yayınlamışlar. Demek ki insanlara o kadar güzel sunmuşlar ki bunu, o aradaki bizim fark ettiğimiz, hani ifsat diyebileceğimiz kelimeyi ya fark etmemişler ya da çok fazla önemsememişler. Maalesef böyle bir vurdum duymazlık yaşıyoruz toplum olarak, yöneticiler olarak. Ama bizim Müslüman olarak, uyanmış Müslümanlar olarak istikrarlı bir şekilde daimi olarak Allah'ı hoşnut etmemiz gerekiyor. Allahü Teala biz ne zaman onun dinini yüceltirsek, biz ne zaman onun ayetlerine tabi olursak, biz ne zaman helal ve haramlara selam verirsek, biz ne zaman ahireti güncellersek Rabbim de bizim arkamızda olacak. Ona inanıyorum. Ve ben özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin toplumu ifsad etme açısından ne kadar kötü bir durumda olduğunu ifade eden tüm grup ve derneklerin ayağa kalkmasıyla geri çekildiğini tekrar hatırlatmak istiyorum.
Evet.
Eğer bizler bilinçli olursak, sosyal aktörler olduğumuzu unutmazsak, meydanda olursak, sözümüzle, özümüzle, duruşumuzla, hayatımızla, örnekliğimizle kesinlikle bunlar ilerleyemeyecek. Ama her defasında deniyorlar. Onların açıkçası hani kafir diye nitelediğimiz, İslam dışı diye nitelediğimiz insanların o cesareti, çalışmaları ve sistemlerini bizim Müslüman olarak örnek almamız gerekiyor. Çünkü onlara bakarak biz çok zayıf, çok tembel, çok rahat durumdayız. Onlar en ufak bir projenin, mesela Milli Eğitim'de uygulanan bu etcep projesinin filmini, kısa filmini yapıyorlar. Eğitimlerini ayarlıyorlar, bütçe ayarlıyorlar, insanları prova ediyorlar, programlar sunuyorlar, yetmiyorlar, yetmiyor. Bütün sosyal medya alanını her dakika kullanabiliyorlar, örnekleyebiliyorlar. Bunlar batıl olan, bizim şeytani ya da ifsadi dediğimiz boş, sadece dünyayı ilgilendiren alanda çalışan insanların gayreti buyken, Allah'a inanmış, ahireti önceleyen, hesap gününü bilen Müslümanların bu kadar zayıf, bu kadar tembel, bu kadar rahat olması doğru değil.
Evet.
Bizlerin de
Çok teşekkür.
sosyal medyada, bizlerin de film ve sinemalarda olmak zorundayız.
Toparlayalım.
Bunu tekrar ifade etmek isterim.
Çok sağ olun. Fatma Hanım buyurun.
Ben de aileyle ilgili söyleyeceğim en temel şey, aileye başlamanın bir yolu, bir formülü, bir eğitimi, bir okulu olmak zorunda. Çünkü aile dediğimiz kurum toplumun temeli ve gerçekten en zor yönetilesi bir alan, kolay bir alan değil. O yüzden kadın ve erkeğin bu alana hazırlıklı girmesi, bilinçli girmesi gerekiyor. Bugün şiddetin birçok çeşidi var ve bu çeşitli şiddetleri uygulayan insanların öncelikle ruhsal problemleri olup olmamasına bakılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü maalesef birçok şiddet vakasında kişilik bozukluğu, ruhsal bozukluklar tespit ediliyor. Bunun dışında maalesef zina dediğimiz bizim için haram ama şu anda ortalıkta rahat rahat yapılabilen bir fiiliyat var. Onun çok büyük bir sebebi var. Artı madde bağımlılığı dediğimiz insanın bütün şahsiyetini yerle bir eden alkol ya da madde bağımlılığı gibi olayların hiçbirisi irdelenmiyor. Yani bu şiddetin altında yatan sebeplere herhangi bir müdahale edilmiyor. Edilmediği gibi insanları barıştırmak yerine dövüştürmek ya da rekabet içerisine sokarak ailenin zaten temelde baştan da söylediğimiz gibi istenmeyen bir yapı var. Yani aile kurulsun istenmiyor, aile devam etsin istenmiyor. Esas arka plandaki, kamera arkasındaki mevzu bu. Onu herkesin görmesi gerekiyor. Kesinlikle özellikle bahsettiğimiz o aracı yapının yabancı ülkelerde çok güzel uygulandığını biliyorum. Ben özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin bazı alanlarda insanlar eğer birbirine herhangi bir şiddet uygulamışsa iki tarafı da alıyor kurum. İki tarafın da sebeplerini bulmaya çalışıyor. Herhangi bir sorun varsa o konuda onu rehabilite etmek için bir mücadele oluyor. Maalesef biz alırken bu tip kuralları ya da kanunları sadece bununla alıyoruz. Altını üstünü çok da araştırmıyoruz. Bu anlamda da çok sorunlar yaşıyoruz. Ben kadın ve erkeğin kesinlikle eğitim alması gerektiğini, aile kurumuna girmeden önce hazır olması gerektiğini, ailede herhangi bir sorun yaşanırsa da bizim biliyorsunuz aile danışmanlığı gibi yıllardır hizmet veren fakültelerden öğrenci mezun eden ve sistem içerisinde bulunan bir sürü uzmanlarımız var.
Evet.
Aynı aile hekimliği gibi her ailenin de bir sağlıklı, bizim milli ve manevi dini değerlerimizin de şuurunda olan insanlarla donatılması gerektiğine inanıyorum. Herhangi bir olay olduğunda da rahatlıkla danışabilecekleri aile danışmanlığı sistemi getirilirse en azından bu anlamdaki sorunlarımızı bertaraf etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Fatma Hanım. Aynur Hanım çok teşekkürler. Adem Bey çok teşekkürler yayına katkınız için.